Efendim Zafer Bey Büyükada'dan programımıza katılmıştı. O abisini arıyor. Dün valla Zafer Bey bu Kasımpaşa'da Dolapdere'de falan biz bu Demirci Mehmet denilen dediğiniz hani abime bir sürü kişi aradık. Aslında bir sürü de Demirci Mehmet varmış oralarda. Bulduk ama hiçbiri sizin abiniz değil yani bilgiler tutmuyor.
Tutmuyor.
Demirci Mehmet var. Hem de birden fazla Demirci Mehmet lakaplı kişi var. Tabii Mehmet çok yaygın kullanılan bir isim. Oralarda da var ama sizin abiniz değil. Acaba emin misiniz siz babanızı yani onu Demirci Mehmet diye abinizi yazdığını?
Telefonda Demirci Mehmet yazıyordu.
Ama size bu sizin abiniz demedi.
Abim.
Dedi mi bu abin senin Demirci Mehmet?
Çünkü gülerek dedi ki sana yakın bana yakın birisine gidiyorum dedi.
Sana yakın bana yakın birisine gidiyorum dedi.
Evet.
Demirci Mehmet diye telefonunu gördünüz siz o diye düşünüyorsunuz.
Demirci Mehmet. Evet.
Bakın ben gene tekrarlayayım efendim yani babasının adı Saim Kaynak. Saim Bey'in Zafer Bey'in annesinden önce bir beraberliği olmuş. Ondan da Zafer Bey'in aslında hiçbir şey bildiği yok öyle söyleyeyim. Aslında ne ismini ne mesleğini falan bilmiyor abisinin.
Evet.
O sadece tahmin yürütüyor. Çünkü baba hiç bahsetmemiş Zafer Bey'e.
Hiç bahsetmedi. Evet.
Eğer Saim Kaynak'ın babası olduğunu bilen bir beyefendi varsa onu arıyoruz diyeyim ben en azından.
Aynen.
Ki o şekilde izleyicilerimiz baksınlar. Çünkü hani tabii ki biz de bütün Demirci Mehmetlere ulaştık diyemem. Ama öyle bir bilgi gelmedi. Ben de daha aza indirmeye çalışıyorum bilgileri. Çünkü Zafer Bey'in bilgileri babanız niye sizi hiç tanıştırmamış etmemiş hiç oraları anlamadım ama Zafer Bey de hep böyle hani babam gülerek geldi. İşte hani abimden geldi. İşte oraya bir yakınına gidiyorum dedi. Demirci Mehmet yazıyordu falan diye hep bir takım kafasında projeler üretmiş. Bilmiyoruz Demirci Mehmet mi gerçekten abisi yoksa başka bir isim mi taşıyor? Ama Saim Kaynak'ın oğlu olduğunu biliyorsa eğer abiniz Zafer Bey kendisine ulaşmak istiyor.
Ondan tek ricam hani gelsin, tanışalım. O da torun sahibi, torun sahibidir muhakkak. Allah daha çok ziyade etsin, çoluk çocuk sahibi olsun, çoluk çocukları, kızları gelin sahibi olsun, damat sahibi olsun, gelin sahibi olsun. Tek ricam gelsin bir tanışayım onunla yani. Benim canım yani.
Bir yüzünü göreyim diyorsun.
Evet.
Bir yüzünü göreyim.
Ay inşallah. Bakalım yani yine göstermek istedim. Biz gene çalışmalarımıza devam edeceğiz. Şimdi efendim Ayşe Arduç programımızda Çatalca'dan geldi. Hoş geldiniz. Kardeşi Ali Rıza Arduç'u aramak için geldi. Değişik ilginç bir kayıp bu da.
Trafik kazası geçirmişsiniz galiba.
Evet.
Geçmiş olsun. Bacağında da bir sorun var ama hasta haliyle dayanamadı. Kardeşini aramak için geldi. Şimdi kardeşi Tokat Erbaa'da kayboldu. Tokat'ı da çok severim. Niksar'a, Niksar Belediye Başkanımıza da buradan sevgilerimi göndereyim. Gitmiştik hatırlarsanız ödev evi açmaya. Ben bu kadar güzel ağırlandığımı, bu kadar güzel dolmalar yediğimi falan hatırlamıyorum. Hakikaten yaprağı meşhur, neden meşhur olduğunu anladım. 2 kilo alıp gelmiştik. Şimdi kardeşi 21 Aralık'ta kayboluyor. Aslında tam bilmiyorsunuz ne zaman kaybolduğunu.
Tam bilmiyorum. Evet.
Şimdi bakın çok enteresan. Kardeşi 1985 doğumlu, ilk eşinden boşanmış, bir tane çocuğu var ondan. Sonra o çocuklar da bizim aradığımız kişinin anne babasının yanında kalıyormuş. Ali Rıza Bey de 4 yıl önce ikinci evliliğini yapmış. Kaybolduğu gün bir arkadaşı var, İhsan Karaca.
Evet.
Babasının Tokat Niksar'daki evine gidiyorlar. Hani çocuklarını görecek, ilk eşinden olan çocuklarını görecek. Tekne Alan köyüne. Babasına oğlumu görmeye geldim demiş. Biraz kalmış kalkmış. Eşi Bedriye Hanım'ı aramış, eve geliyorum demiş.
Evet.
Fakat bu hani arkadaşı İhsan'la gitmişti ya. Sonra gece Ali'nin aracını arkadaşı İhsan eve getiriyor. Anahtarı da eşine veriyor. Diyor ki eşine, Ali bir cinayet işledi. Kimi öldürdüğünü bilmiyorum. Adıyaman'a kaçtı. Seni başka bir numaradan arayacak diyor.
Evet.
Sonra bir numaradan birer gün arayla bu eşi Bedriye'ye mesajlar geliyor. Mesela birinci mesajda diyor ki arabayı sat, parayı İhsan'a ver, bana getirsin. Satıyor mu peki kadın?
Evet, satıyor.
Satıyor arabayı, İhsan'a veriyor parasını.
Satıyor.
İkinci mesaj, traktörü sat, parayı İhsan'a ver, bana getirsin. Traktörü de satıyor.
Evet, onu da satıyor.
Parayı yine İhsan'a veriyor. Üçüncü mesaj, altınları sat, parayı İhsan'a ver, bana getirsin.
Evet.
Bunlar birer gün arayla geliyorlar hep.
Ama telefon konuşması değil, mesaj.
Mesaj, telefon konuşması yok.
Ama konuşma diyor İhsan. Konuşursan telefonla diyor, Ali diyor adam öldürdü yakalanabiliyor diyor. Polisler öyle seni yakalıyor diyor. Ali cezaevine atarlar diyor. Sadece diyor mesaj.
Polisler mesajı yakalamıyorlar mıymış?
İşte bilmiyoruz, orası karanlık.
Sonra dördüncü mesaj daha bitmiyor. Dördüncü mesaj, her şeyi sat. Ben seni de aldıracağım diyor.
Mesajlar kaç zaman arayla? Ayda bir.
Birer gün arayla geliyor.
Birer gün.
Birer gün arayla geliyor.
Allah Allah.
Yani şimdi çok enteresan. Tabii biz hanımefendi gelin hanımla konuşursak daha net öğreneceğiz. Yani kocası diyor ki ona, ben çocuğumu görmeye gidiyorum babama. Gidiyor da gerçekten babasının evine. Arkadaşıyla beraber arabayla gidiyorlar. Adam arabayı getiriyor akşam. Diyor ki senin kocan birini öldürdü. Kimi öldürdüğünü bilmiyorum, Mardin'e kaçtı.
Pardon, Adıyaman'a.
Sonradan da bu Adıyaman'a kaçtı. Evet. Sonradan da mesajlar gelmeye başlıyor. Dördüncü mesajda her şeyi sat diyor.
Ve paraları da bu arabanın anahtarını getirip teslim edene veriyor.
Beşinci... Evet, İhsan'a veriyor.
İhsan Bey'e.
Evet.
Beşinci mesaj, ben bir kız kaçırdım, yaşı tutmuyor, saklanmak zorundayım. İhsan seni arabaya bindirsin, babanın evine dön.
Allah Allah.
Ve efendim 21 Aralık'tan beri bu beyefendi ortada yok.
Bu şey gibi. Yani şeyi çağrıştırdı.
İhsan Bey ne diyor?
20 günde haber vermiyor. Hiç kimseye, ailemize, kimseye kardeşimin kayıp olduğunu söylemiyor.
Gelin.
Evet, bir hafta içerisinde her şeyi satıyor, bitiriyor. 20 günde hiç kimseye haber vermiyor. Babam merak ediyor artık neden gelmiyor, oğlunu görmüyor diye. Babam gidiyor Erbaa'ya. Bakıyor evin önünde traktör yok, araba yok. Eve giriyor, eşya yok, altın falan hiçbir şey yok. Soruyor, işte diyor ben diyor korktum diyor söylemeye diyor. Kendi kaçmaya hazırlanıyormuş o anda zaten. Babam onu tesadüf olarak gidiyor, alıyor. Bizim babamın evine götürüyorlar gelini. O günde babamın arkadaşı beni arıyor. Ali diyor kayıp 25 gündür.
Ama kaçmaya hazırlanıyor derken mesaj gelmiş. İhsan seni arabaya bindirsin. Babanı gene İhsan mı götürecekmiş?
Gitmiyor. Evet, İhsan'la gitmiyor. Ben de ona soruyorum. Tamam Ali'nin bütün gönderdiği mesajları yapıyorsun, her şeyi satıyorsun, savuruyorsun, veriyorsun İhsan'a da. Neden son gönderdiği mesajı İhsan bindirsin diyor arabaya, neden gitmiyorsun diyorum. O zaman diyor İhsan'la olacağı diyor beni öldürecek diye şüphelendim diyor. O yüzden diyor gitmiyorum diyor.
Niye öldüreceklermiş?
Bilmiyorum, gerisini açıklamıyor. Kilitli bir kılıf.
Peki Ayşe nasıl satmış hemen arabayı, traktörü?
Bir hafta içerisinde hepsini satmış. Araba zaten onun üzerine. Traktör kardeşimin üzerine. Kardeşimin kimliğinin üstüne İhsan'ın fotoğrafını yapıştırıyorlar. Traktörü satmak için.
Aa, inanmıyorum.
Evet. Çünkü kardeşimin kimliği de arabada. Hiçbir zaman için kesinlikle kimliğini arabaya koymayan bir insan o. Telefonu da arabada. Ben arıyorum gelini, diyorum ki ben Müge Anlı'ya çıkacağım. Bana kardeşimin fotoğrafını gönder, en kısa sürede açıklayalım bu ne? Bana diyor sana diyor bir şartla gönderirim diyor fotoğrafı. Sakın diyor Müge Anlı'ya çıkmayacaksın. Polisi aramayacaksın, jandarmaya aramayacaksın. 3-4 gün içerisinde ya da bir hafta içerisinde bekle diyor. Ondan sonra ne yaparsanız yapın diyor. Baban diyor malın peşine düştü diyor. Abin diyor zaten diyor Ali öldü seviniyor diyor malın üzerine düştü diyor. Sana ne oluyor diyor. Sen niye diyor ortalığı karıştırıyorsun? Sana ne oluyor diyor.
Aslında sen de biraz değil mi kimseye haber vermeden geldin kendi ailene de Ayşe yani. Sen artık dayanamadın yani.
Hiç kimsenin haberi yok. Evet, çünkü bekledim bekledim. Hiçbir yerden bir haber çıkmayınca asayişi arıyorum günlük. Aranıyor Türkiye genelinde deniliyor. Başka bir şey denilmiyor. Ben de mecbur kaldım artık çıkmaya.
Peki bu İhsan Bey nerede?
Kendi babanın...
Cezaevinde.
Neden dolayı?
Hırsızlıktan dolayı.
Sizin olaylarla ilgili değil.
Bizim olaylarla ilgili değil bildiğim kadarıyla ama asayişin bana verdiği bilgiye göre tek sır kadın ve İhsan'da olduğunu söyledi. Onların da konuşmadığını söylüyor.
Ben bunu bilmiyordum yani. Ben de sana tam şey soracaktım. Hani her şey kadının üzerine mi nasıl satmış?
Yok.
Yani o ki Kimlikte de sahtecilik yapıyorlar sonuçta.
Evet, kimliğin üzerine İhsan'ın fotoğrafını yapıştırıyor.
Allah.
Yapıştırıyor da noterde falan satarken imzası lazım. Sahte imza o zaman var.
Efendim orada hem sahte hüviyet tanzimi var, hem resmi evrakta sahtekarlık var. Yani o bakımdan çünkü bir defa birincisi sahte hüviyet yapıyor, bu bir suç.
Tabii.
O sahte hüviyeti kullanarak başkasının adına imza atarak bir satış yapıyor. Resmi evrakta sahtekarlık suçu.
Evet.
Bir de dolandırıcılık var ki hırsızlığa da girebiliyor. Yani o ayrı, bizim konumuz değil.
Tamam ama zaten hani o bizim konumuz değil ama neden yapıldığı önemli bunun yani.
Bunların hepsini kadın anlatıyor bana.
Ama bu cezaevindeki konu bu olaylarla ilgili değil. Çünkü şikayet eden var mı İhsan'ı?
Peki.
Zaten 20 gün haber vermiyor. 5 günde öyle geçiyor. 25 gün sonra babam gidiyor polise kayıp olarak.
Kardeşinizi bildiriyor.
Evet, kayıp olarak
Ali.
Yani İhsan hakkında savcılığa yapılmış bu olaylarla ilgili bir şikayet yok.
vermiyor. Mesajlar falan polis okumuş, polise verilmiş mesajlar.
Tamam, onlar o tahkikat devam ediyor. Bu tutuklanma olayı sizinle ilgili değil.
Ayşe Hanım, Rami Bey, Ayşe Hanım hiçbir şey bilmiyor ki.
O kadarını bilmiyorum.
Bilmiyor.
Bilmiyorum o kadar.
Ayşe Hanım zaten Çatalca'da yaşıyor.
Evet.
Benim anladığım kadarıyla siz hani kendi ailenizle de buraya gelmek için problem yaşadınız.
Evet. Evet. Ama daha sonra ikna oldular.
Yani Ayşe Hanım kardeşini aramak için kendi ailesine de ters düşerek geliyor. Kendisi de zaten rahatsız, trafik kazası geçirmiş. Ama o bu kaybı normal bulmuyor.
Çünkü 3 defa konuştum ben bir günde kardeşimin eşiyle. 3 konuşması da bana hiç inandırıcı gelmediği için defalarca aradım ben bunu. Uzun uzun konuştum. Her şeyi işte korkuyor. Kadın korkuyor. Hiçbir yere çıkmayın diyor.
Tamam.
Haber onun diyor ya kolu kırık diyor ya bacağı kırık diyor. 3-4 gün sonra diyor çıkacak diyor. Ama diyor bana, evet bana diyor bir hafta süre ver diyor.
Gelin.
Bir hafta içerisinde diyor hiçbir yere başvurma diyor. Bir hafta sonra ne yaparsanız yapın diyor.
Ne olacak şu bir hafta içinde?
Kaçmayı planlıyor demek ki.
Peki nerede şimdi bu Bedriye?
Bedriye babasının evine gitti. Benim ifadem üzerine ben Çatalca'da ifade verdim. İfadem üzerine 2 gece nezarette kaldı bu. Ondan sonra kardeşleri polis geldiler, ailesi aldılar, Adıyaman'a götürdüler.
Kardeşleri polis yani.
Evet.
Kaç çocukları var?
Adıyaman'da mı yaşıyorlar?
11 kardeşmişler duyduğuma göre.
Hayır hayır, Ali Bey'in
Ali'nin ilk eşinden bir oğlu var, 10 yaşında.
bu Bedriye Hanım'dan
Yok, Bedriye Hanım'dan yok. İlk eşinden var, o da babamın yanında kalıyor zaten.
Allah Allah.
çocuk yok yani.
Çocuk yok.
Bedriye ile Ali'nin beraberliğinde çocuk olmamış.
Hayır. Yok.
Ama ben yani bu mesajlar çok enteresan. Bu mesajlarla hareket eden kaç kadın olur? O da ayrı bir tartışma konusu. Yani bu mesajlarla hiçbir kadın malını mülkünü satmaz, ben size söyleyeyim.
Vallahi bu şeye benziyor.
Yani
Kabaca Kabaca biz hani terör örgütü falan şuraya git buraya git tarzındaki telefonlara çok andıran bir şey meselesi yani.
Evet. Yani bir gün mesaj gelecek. Arabayı sat, parayı İhsan'a ver, bana getirsin. İkinci mesaj, traktörü sat, parayı İhsan'a ver, bana getirsin. Altınları sat bana, İhsan'a ver, bana her şeyi getir. Sonra her şeyi sat, parayı İhsan'a ver, bana getirsin.
Son bir mesaj gelmeliydi. Bütün bu mesajları herhangi bir yerde açıklama yaparsanız bu mesajlar sizin canınıza kadar kastedici bir durum olacaktır. Bir o kaldı.
Vallahi daha başka kalan bir şey de var da yani hani bunun sonunda.
Evet. Evet.
Sonradan da hani madem adam öldürmüştü, ben sonra kız kaçırdım.
Hani filmlerde diyor ya, bu mesaj dinledikten sonra kendi kendine yanacaktır, yok edecektir.
Yok edecektir diyor. Aynen öyle.
Şimdi burada da böyle bir siz yok olacaksınız diye bir mesaj gelebilirdi en son.
Evet. Charlie'nin meleklerindeki gibi.
Evet. Charlie'nin melekleri.
Ben bir kız kaçırdım, yaşı tutmuyor. Saklanmak zorundayım.
Bana gideceğini söylüyor.
İhsan seni arabaya bindirsin, babanın evine dön. Ha?
Kız kaçırıp bana gideceğini söylüyor. Mesajdaki o.
Hani adam öldürmüştü de bir de kız kaçırma çıkıyor.
İşte. Önce adam öldürüyor, sonra kız kaçırıyor.
Sonra arabada Bedriye bir arabanın kazalı olduğunu da fark ediyor.
Evet.
Bir de kan izleri de olduğu söyleniyor arabada.
Onu sabah fark ediyor. Onu bilmiyorum. Kan izlerini bilmiyorum ama arabanın önün parçalanmış bir şekilde geldiğini söylüyor. Ve o şekilde de arabayı satıyor. Araba da ortada yok.
Kime satmış bellidir.
Belli ama söylemiyor.
Hayır Ayşe'cim, sen şimdi Bedriye'yi aldın önüne konuştun mu?
Yok, ben telefonla görüştüm.
Nerede oturuyorlardı onlar?
Onlar babam köye götürdüğünde bizim köye.
Tokat'ta oturmuyorlar mı?
Yok, babam onlar Tokat Erbaa'da oturuyor.
Tamam.
Ali ile eşi.
Tamam.
Babamlar Niksar Teknealan köyünde oturuyor.
Tamam, Tokat'ta yaşıyorlar.
Evet.
Tamam. Hanımefendi nereli?
Adıyamanlı.
Adıyamanlı. Peki bu şimdi adam öldürüp Adıyaman'a mı kaçtım diyor önce?
Evet.
Ama tam Adıyaman'a kaçınca bu hanımefendinin bir akrabasına falan da belki yardım istemesi lazım. Böyle bir şey olmuş mu?
Bilmiyoruz.
Bedriye'nin size söylediği.
İşte adam öldürüp kaçtığını sadece bu şekilde söylüyor. Başka bir şey bildiklerim bunlar benim.
Ama orada öldürülen bir adam da yok sizin yaptığınız araştırmalara göre.
Yok. Evet, yok.
Zaten bir de kız kaçırdım çıkarıyor.
En sonunda kız kaçırdım demiş.
Evet.
Yani belki o cinayet iddiaları ortalığı biraz daha böyle dikkat çekici ve ürkütücü havaya soksun.
Yani buyurun buradan yakın yani.
Herkes rastgele konuşmasın psikolojisini yaratmak için de.
Yani Bedriye'yi kandırmak için belki.
Evet, aynen öyle.
Ama Bedriye de böyle bir şey olmuş.
Vallahi Bedriye'yi kandırmak için değil. Yani memleketi kandırmak için gibi gözüküyor.
Yani Bedriye de niye gidip babasına söylememiş? Her ikisi de gelin.
Bedriye dediğiniz bu paralı şeyleri satan mı?
Ha.
Yok, ben şimdi kusura bakmasın, Bedriye Hanım'ın bu kadar saf davranıp da her gelen mesaj üzerine arabayı sat sattım teslim ettim. Traktörü sat sattım teslim ettim. Hiçbir hanım bu şekilde de davranmaz.
Parayı verdiğin adam da hapiste hırsızlıktan.
Ben bunu yapan Bedriye Hanım'dan da kuşkulanırım.
Ve mahkemeye gittiklerinde İhsan'la Bedriye'nin mahkemesinde savcının karşısında işte ifade verdiler.
1, 2, 2, 2, 4.
Oraya kardeşleri geliyor. Babama diyor ki kardeşi, eğer ki diyor oğlunuz sağ çıkıp meydanda gezerse zaten ben öldüreceğim diyor. Yaşatmayacağım diye söylüyor.
Ya tamam desin ya, herkes birbirine diyor şimdi artık o lafları konuşmanın bir manası yok yani. Diğeri dönsün de senin kardeşin sağ salim.
Nerede geri dönecek?
Hani geri kalanı kimsenin kimseye bir şey yapacağı yok. Ama hani burada İhsan'ın durumu açıkçası enteresan. Sen bir arkadaşınla git babasına. Sonra aramış oradan eşini, ben eve geri döneceğim demiş. Sonra İhsan da gelmiş eşine demiş ya akşam birini öldürdü. E tamam, kimi öldürdüğünü...
Bir birini öldürdü diyor. Bir gelen son mesajda ben küçük bir kız kaçırdım. Şu anda saklanıyorum diyor.
Ha.
Yani tutarsız bir takım ifadeler, tutarsız beyanlar. Yani en azından Bedriye Hanım'ın yapacağı iş, ya arkadaş tamam ben başka bir yerden başka bir telefon numarasıyla beni arasın, ben bir kocamın sesini duyayım. Ben kocamın sesini duymadan bu gelen mesajın kocamdan geldiğine nasıl inanırım demesi lazım.
Evet.
Yani bu kadar traktör, arabayı bilmem neyi nüfus kağıdının üzerine resim yapıştırmaya sahteyle akıl ediyorlar da niye o zaman tutup bir tane bir hat almıyorlar dışarıdan başkasının ya da telefonundan?
Yok efendim. Bilen, düşünen bir insan. Evet. Orada 10 liraya 20 liraya bir tane hat alır, bir telefona takar, gider onun verdiği numaradan da der ki beni bu numaradan arasın. Bu kadar basit.
Kaç yaşında sizin gelin, küçük mü?
Gelinin yaşını bilmiyorum. Kardeşim 30 yaşında falan.
Anladım.
Ondan küçük.
Galip Yılmaz.
Ama kardeşimden büyük gelin.
Kardeşinden büyük.
Büyük.
Bir iki yaş büyüktür ya tahminen.
Anladım. Peki Galip Yılmaz telefon attığımızda cezaevindeki İhsan Bey'in eniştesi.
Evet.
Galip Bey günaydın.
Günaydın.
Efendim siz bu konuyu biliyor musunuz? Konuşabildiniz mi hiç?
Vallahi ben detaylı olarak kimseyle konuşmadım ama Tekne alan muhtarından duyduğum söz Ali Rıza sağymış diyerekten ondan duydum.
Ha. Kimden duydunuz?
Tekne alan muhtarından.
Bir şey muhtarı diyordum ben.
Tekne alan.
Tekne alan muhtarından duydunuz. Peki bulalım biz de tekne alan muhtarını.
Evet. Evet.
Peki siz daha sonra hiç cezaevine gittiniz mi İhsan'ın yanına, hiç bu konuyu konuştunuz mu?
Gitmedim.
Gitmediniz.
Gitmedim.
Ama size tekne alan muhtarı yaşıyor hayatta dedi.
Onlar tutukluyken Erbaa'da, tutukluyken ben oraya giderken ifadeye kaynanamı da çağırmışlar.
Evet.
Oraya götürürken bana dedi ki Rıza sağymış dedi, kolundan yaralıymış mı ne dedi, bu kadar. Ben başka bir bilgim yok.
Sağmış, omzundan da yaralıymış.
Yani öyle bir söz duydum kendisinden.
Anladım. Anladım. Dediniz mi siz hani nerede falan diye?
Ya o kadar detaylı demedi işte, sadece o kadar bana bir söz söyledi Necip Karaman.
Anladım.
Müge Hanım, İhsan Bey ne zamandan beri cezaevinde?
Galip Beyciğim çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Ha?
Beyefendi cevaplarsa İhsan Bey ne zamandır cezaevi?
10 gündür cezaevinde.
10 gündür.
10 gündür cezaevinde.
Suçu neymiş acaba?
Hırsızlık.
Hırsızlık. Peki, yani eğer dışarıdaysa zaten izleyicilerimiz onu bulurlar. Ama bence bu konuda cevap vermesi gereken kişi Bedriye. Bedriye'cim senin de telefonun kapalıymış herhalde. Açarsan konuşalım. Çünkü bu konuda sen bilgi vermek zorundasın. Nasıl gittin sattın bu traktörleri? Hangi akla hizmeten sattın? Demedin mi hiç ben bir kocama ulaşayım, bir sesini duyayım? Çünkü mesaj gönderildiği zaman hadi telefon gizli numaradan gelebilir. Ama mesaj gönderildiği zaman orada bir numara çıkar. Bunun başka yolu yok. E sen de bu numarayı gidip bir ankesörlü telefondan arayabilirdin. Ya da bir komşunun cep telefonundan mesaj çekebilirdin. Ha belki çekmiş de olabilirsin, konuşmuş da olabilirsin. Bu bilgileri verirsen, o telefon numarasını bize verirsen, herhalde bakmıştır savcılık falan da ama kime aitmiş o telefon numarası?
Bilmiyorum orasını bilmiyorum ama verdiğini söyledi.
Ama yani o telefon mesajı Tokat'tan mı çekildi? Adıyaman'dan mı çekildi? Nereden çekildi? Bunların hepsi ortaya çıkar yani zaman içinde. Burada en doğru bilgiyi verecek kişi Bedriye. Bir de Bedriye sen de aramıyor musun kocanı canım?
Evet.
Yani ben de bunu anlamıyorum. Hani öküz ölüyor ortaklık bitiyor mu?
Evet.
Yani şimdi bugün kocanla beraber aynı yatakta yatıyorsun.
Hayır. Nasıl? Ama